Arkadaşlar bugün sizlere yani resim çizim oyunu oynayacağız da bu, bu beni buradan başlattı. Niye?
Ve ben de varım.
E, evet yanımda Eymen var. Şöyle. Eymen sen de çizeceksin değil mi?
Evet.
Ya sen bir çizme. <laughs> Eymen bu arada sana söylemeyi unuttum. Çok güzel çiziyorsun.
Evet.
Ben nasıl çiziyorum ama?
İyi. Sana güzel.
Niye? Bak ben bunu çok kötü çizeceğime söyleyebilirim. Ama biz bir şey çizemedik ki. Ya. Ama ben bir şey çizemedim. <laughs> Bu ne?
Ben tam siliyordum ya.
Ben de tam saçı yapıyordum ya.
Ben saçı yanlış yapmışım, tam siliyordum.
Bir dakika, kötü yaptıysak bize puan veriyorlarmış. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Eymen bak. Bu kimin acaba?
Artı iki para veriyor.
Benim ee, birazcık güzel olmuş. Aa, veremedim. Bu ne?
Lamsu.
<laughs>
Lamsu.
Güzel demiş.
Bir. Bir versene, belki bizi birinci olur.
Lamsu.
<laughs>
Mesela. Vermeyeceğim hiç.
Benimki geçmiş olabilir bu arada.
Ben, ben görmedim. Ben niye verdim? Vermek istemiyordum ben buna. Geri almak yok bu arada. Geri alamıyoruz. Bu ne?
Benimki tam siliyordum.
Gerçekten. <laughs>
Silemedim.
Çok tatlı yapmış. Bu da benim olacak. Bu da benim.
<laughs>
<laughs>
Asel bu ne? <laughs>
Benim saçımın düz olmasını isterdim. Benim kıvırcık dalgalı ya.
Ve kazananlar.
Ben olmuşum. O! He ben olmamışım. <laughs> Bir de seviniyorum.
Acaba biz kaçıncı olduk?
Ben sonuncu olmuşum. Hayır, o şimdi. Aa, beşinci olmuşum.
Ben altıncı. Ama aynı aynı puan ya. Hakkım yendi burada. Burada hakkım yendi.
Ay.
Tamam işte ikimiz de beşiz.
Ölecektim. Hiç güleceğim yoktu biliyor musun?
Burada top vardı en son.
Topu kaldırmışlar.
O zamandan beri oynamıyorum zaten. Zıplayınca bu arada hareket yapıyor.
Evet, dans ediyor.
Teslim etme.
Ekran dokununca da hızlı koşuyor galiba.
Evet. Uh, bakın uçuyorum. Ee, uçamıyorum ya da.
Ne yapacağız bu sefer, sen yapmak istiyorum.
Bir. Bir. Zürafa.
Zürafa. Yapamam.
Yapamam. Çok kötü olurum. Şöyle burnunu çizeceğiz.
Benimki benzemez bu arada.
Benimki de. Çok saçma çizeceğim. Ördeğe benzeteceğim.
Ördek.
Çok iğrenç çizdim. Çok güzelsin. Bakar mısın hemen?
<laughs>
<laughs> Teslim etme. Çok güzel çiziyorum kesinlikle arkadaşlar. Şöyle. Kesinlikle çok güzel yapıyorum hemen, değil mi?
Evet.
Çok iğrenç oldu.
İrangi.
İrenge doğru öyle diyordum. Ben İrenge demeye utandım. Üşendim demeye. <laughs> Teslim etme. Ben hayatımda hiç zürafa görmedim. Sen? Gördün.
Görmedim.
He.
Arkadaşlar bu arada hayatında zürafa görenler varsa yorumlara yazsın.
Evet. Bu arada şey gitmiş olabilirler. Şey nedir onun adı ya?
Hayvanat bahçesi.
Ne?
Hayvanat bahçesi.
Ha evet oraya.
Ben hayatımda oraya gitmedim yani.
Ben de. Efsane. Oraya gidersen beni hayvanlar yer. Ve veya siz hayvanat bahçesine gittiniz mi? Bu benim en merak ettiğim sorulardan biri. Ben gezmeyi sevmeyenlerdenim. Sen?
Ben severim de ama o kadar çok gezmeyi.
Yani mağazaya gitmeyi sevmem. Eğer bana çok şey alırsanız ki severim.
Ben de. Onu ben de.
<laughs> Biraz güzelleşti ama. Hemen benimki nasıl oluyor?
O kediye benzemiş.
E, gerçekten. Kedi çizsem bu kadar güzel olmaz.
Aha, olmaz bu arada.
Dört ayağı var değil mi? Hadi bak dedeyiz. Çok güzel oldu kesinlikle.
Oh, bitti. Bir saniye kala bitirdim.
Aa, ama bir dakika vardı.
<laughs> Bu ne? Benimkinden daha iyi diyebiliriz.
<laughs> Seninkinden herkesinki daha iyi.
Ya. Ya. <laughs> Ama benim bu ne?
Bu ne ya?
Ee, benimki daha iyi ama.
Bir ver.
Bir vermeyeceğim.
Sen belki e, beş diye puanlıyordur sen vermediğin için.
Ne?
Belki beş diye puanlıyordur sen vermediğin.
Hayır, puanlamaz öyle değil.